Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi bu dersimizde kırılma ile ilgili olan sorularımızı çözeceğiz. Demiş ki K cisminin olduğundan gözlemci daha yakında görür. Şimdi daha yakında görmesi için ne olması lazım? Bu K'dan gelen ışınlar zaten Y ortamından X ortamına geçerken bir tane dik gönderelim. Dik gelen ışık zaten direkt geçiyor. Başka bir ışın daha gönderdiğimiz zaman bunu daha yakında görebilmesi için geçerken ne yapması gerekiyor? Normalden uzaklaşmalı mı, normale yaklaşmalı mı? Onu kontrol edeceğiz. Eğer normale yaklaşsaydı ne olacaktı? O zaman gözlemci diyecek ki demek ki K'dan gelen ışınlar bu doğrultuda geliyor diyecekti. Ve bu doğrultu normale yaklaştığı için daha uzaktaymış gibi görecekti. Ama soru bize ne diyor? Daha yakında gördüğünü söylemiş. Dolayısıyla daha yakında görmesi için buradan geçen ışığın ne yapması gerekiyor? Normalden uzaklaşması gerekiyor. Normalden uzaklaşacak ki göze gelen ışınlar bu doğrultuda geldiği için gözlemci bu cismi ne yapacak? Bu ışınların geldiği doğrultuda, yani şu noktadaymış gibi görecek. Yani daha yakında görecek. İşte daha yakında görmesi için geçen ışığın normalden uzaklaşması için de nereden nereye geçmesi gerekiyor? Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmesi gerekiyor. Yani Y'nin kırılma indisi X'in kırılma indisinden ne olmalı? Büyük olmalı. Dolayısıyla ne olacak? Hangisi doğrudur? Yalnız iki doğrudur. Eşit olsaydı zaten kırılmazdı. Kırılmadığı için direkt ne yapardı? Olduğu yerde görürdü. Eğer burası çok yoğun, X daha çok Y az yoğun olsaydı normale yaklaşırdı. Normale yaklaşsaydı da ne olacaktı? O zaman daha normale yakın doğrultudan geldiği için bu geliş doğrusu burası kaydığı için sanki daha uzaktaymış gibi ne yapardı? Daha uzakta görürdü. Dolayısıyla cevabımız yalnız iki olacaktır. İkinci sorumuz aynı yükseklikten K L M sıvılarına konulmuş X, Y, Z gözlemcileri K'nı en derin, L sıvısında en sığ görüyor. Buna göre sıvıların kırılma indisi. Şimdi başlangıçta sıvıların hepsinin derinliği ne? Aynı. Peki sıvıya baktığımız zaman daha derin veya daha sığda görmesi için ne yapacağız? Kabın tabanına bakacağız. Şimdi kabın tabanından gelen ışın ne yapıyor? Gelen ışın bir tanesi zaten direkt geçsin. Hiç kırılmadan dik gönderelim bunu. Başka bir ışın daha gönderdik. İşte bu ışık ne yapacak? İşte diğer ortama geçerken ne olacak? İşte hava ortamına geçtiği için hava az yoğun olduğu için ne yapacak? Normalden uzaklaşacak ve şöyle kırılacak. İşte buradaki geçen ışık ne kadar çok kırılırsa, yani geliş doğrusundan ne kadar çok saparsa ne olacaktır? Mesela normalden bu kadar değil de daha çok kırılırsa, daha çok kırıldığı anda ne olacaktır? O zaman daha yakındaymış gibi görecek kabın tabanını. Kabın tabanını daha yakında görmesi daha sığ gördüğü anlamına gelir. Yani demek ki kabı ne kadar sığ görebiliyorsa demek ki geçen ışık kırılırken normalden o kadar çok uzaklaşmış. Yani sapma miktarı çok fazla olmuş diyebiliriz. O zaman L sıvısını en derin, en az derin, yani en sığ görüyormuş. E, L kabının sıvısını en sığ görmesi için demek ki buradan göze gelen ışın ne yapıyormuş? L kabının tabanından göze gelen ışın. Demek ki en çok kırılmayı burada gerçekleştirmiş. Yani normalden en çok burada uzaklaşmış. En çok uzaklaştığı için kabın tabanını en sığ olarak ne yapmış? Burada görmüş. E normalden çok uzaklaşabilmesi için ortamdan kırılma indisi birbirinden değerce uzak olmalı. E dışarısı hava zaten az yoğun ortam olduğu için çok kırılması için aradaki farkın, yani kırılma indisleri arasındaki farkın büyük olması lazım. Demek ki havanın kırılma indisini atıyorum bir dersem, En çok kırılması için L'nin kırılmasına çok büyük bir değer vermem gerekiyor. Dolayısıyla L'nin kırılma indisi ne olacaktır? En büyük olacaktır. K sıvısını en derinde görmüş. Şimdi K'yı da en derinde görebilmesi için ne olması lazım? Gelen ışığın az kırılması lazım. Az kırılması için dış ortamla kırılma indisi arasındaki farkın az olması lazım. Yani kırılma indisi dışarıdaki havaya en yakın olacak. Dolayısıyla K'nın kırılma indisi nedir? En küçüktür. M'nin kırılma indisi ne olacaktır? Arada bir yerde olacaktır. Yani sıvıların kırılma indislerini kıyaslarsak L büyüktür, M büyüktür, K şeklinde kıyaslayabiliriz. Tek renkli ışını X ortamına Y ortamına geçerken izlediği yolu vermiş. Bakalım ne yapmış? Bu ışık böyle gelmiş. Normalimiz neresi? Normalimiz burası. E geçerken bu ışık ne yapıyor? Normalde bu şekilde gitmesi gereken normalden uzaklaşmış. Bu doğrultuda gitmesi gereken ışık normalden uzaklaşıyor. Demek ki ne yapmış? Oh demiş, rahatlamış, ferahlamış. Yani az yoğun ortama geçmiş. Geldiği ortam X ortamı çok yoğun ortam. Geçtiği ortam Y ortamı az yoğun ortam. Yani X'in kırılma indisi Y'den nedir? Büyüktür. Peki buna göre gözlemci normale yakında ortama bakan gözlemci K cismini nasıl görür? Şimdi K burada, gözlemcimiz X ortamında. Bu cisim az yoğunda, gözlemci çok yoğunda. Şimdi cismi görebilmesi için ne olması lazım? Cisimden yansıyan ışınların göze doğru gelmesi lazım. O yüzden ben ne yapıyorum? Şunu yapıyorum. Cisimden göze doğru bir ışın gönderdim. Bunu dik gönderdim ki hiç kırılmaya ne yapmasın, uğramasın. Cisimden gelen ışığın bir tanesi bu. Başka bir ışık daha gönderdim. E bu ışık ne yapıyor? Gözün emcinin olduğu o bölgeye geçerken şurası bizim normalimiz olsun. E nereden nereye gidiyor? Azdan çok yoğun ortama geçiyor. Azdan çok yoğun ortama geçiyorsa ne yapacaktır? Sıkışacak ve normale yaklaşacaktır. Normale yaklaştığı için gözlemci ne diyecek? Diyecek ki madem cisimden gelen ışınlar şu iki ışık, o zaman cisim bu iki ışığın geliş doğrultusunda. E bu zaten paraleldi. Hani hiç kırılmıyor oldu. Bu da orada geliyordu. Ama işte bu normale yaklaştığı için sanki bu nereden geliyor gibi gelecek. Sanki bu şu noktadan bir yerden geliyormuş gibi gelecek. Bu doğrultudan gelecek. Dolayısıyla K cismini nerede göreceğiz? K cismini biz burada göreceğiz. Yani olduğundan daha uzakta, daha derinde göreceğiz. Dolayısıyla nasıl görmüş oluyoruz K cismini? Daha uzakta görmüş oluyoruz. Yani cevabımız ne olacaktır? Yalnızca iki olacaktır. Hangilerinin izlediği yol doğru çizilmiş diyor. Camdan yapılmış O merkezli küre. Yani dışarısı ne? Dışarısı hava. Bu ise neyden yapılmış? Bu ise camdan yapılmış. Cam havaya göre nedir? Cam çok yoğundur. Hava az yoğundur. Peki ışığımız gelmiş. Nasıl gelmiş? Yüzeye dik gelmiş. Tamam, dik gelen ışık ne yapmaz? Hiç kırılmaya uğramaz. Dosdoğru geçer. Buraya geldi. Burada bir sıkıntı yok. Sonra burada ne yapacak? Camdan havaya geçiyor. Yani cam çok yoğundan az yoğuna geçecek. Yalnız geldiği yüzey nasıl bir yüzey? Küresel bir yüzey. Küresel bir yüzey olduğu için normali çizerken nereden çiziyoruz? Normali merkezden çiziyoruz. Bizim yüzeyin normali bu. Peki ışığımız normalde bu doğrultuda gitmesi gerekirken e, çoktan aza geçtiği için normalden ne yapacak? Normalden uzaklaşacak ki uzaklaşmış mı? Evet, uzaklaşmış. Yani bunu doğru çizilmiş midir? Evet, doğru çizilmiştir. I iki ışığına baktık. Yüzeye dik geldi. E, dik gelen ışık zaten hiç kırılmıyor ormanı direkt geçer. Buraya geldik. Geldiğimiz yüzey yine bir küresel yüzey. Normali çizeceğiz. Çoktan aza geçiyor. Ama küresel yüzey olduğu için normal nereden çiziyorum? Merkezden. E zaten ışık merkez doğrultusundan geldiği için yüzeye nasıl gelmiş oluyor? Dik gelmiş oluyor. Dik geldiği için ne yapacak? Hiç kırılmadan dosdoğru gidecek. Yani bu da doğru çizilmiştir.
Üçüncü ışığımıza baktık. Yüzeye dik geliyor. Yüzeye dik gelen ışık ne yapacak? Direkt geçecek. Orada bir sıkıntı yok. Sonra burada ne yapacak? Camdan havaya çıkıyor. E, çoktan aza çıkarken normalden uzaklaşacak. Yalnız geçtiği yüzey nasıl bir yüzey? Küresel bir yüzey. Normal çizerken normali nereden çiziyoruz? Merkezden çiziyoruz. Dolayısıyla bu ışık böyle gitmesi gerekirken normalden uzaklaşacak. Ama dikkat ederseniz verilen çizlemde ne yapmış? Bu ışık normale yaklaşmış. Normale yaklaşması için azdan çoğa geçmesi lazımdır. Bu ise nereden nereye geliyor? Çok yoğun ortam camdan az yoğun ortam olan havaya geliyor. E çoktan aza geçen ışık ne yapar? Normalden uzaklaşıp bu tarafa doğru gitmesi gerekirdi. Oysa bu yanlış çizilmiş. Yani ışık bu yöne doğru değil, şu tarafa doğru kırılması gerekiyordu. Dolayısıyla I üç ışığı yanlış çizilmiştir. Doğru çizilenler nelerdir? I bir ve I iki ışıklarımızdır. Beşinci sorumuz demiş ki O merkezli K L yarım küre birleştirilmiştir. L'nin kırılma indisi K'dan büyük. Yani L ortamı nasıl bir ortam? Çok yoğun ortam. K ortamı ise oraya göre daha az yoğun ortam. Işık nasıl bir yol izler? Peki ışığımız geldi. Peki bu gelen ışık ne yapıyor? Şu doğrultuda geliyor. Geldiği yüzey düz bir yüzey. Yani küresel bir yüzey değil. Sonuçta ayırma yüzeyi düz bir yüzey. Normal çizersem normal yüzeye dik olacak şekilde normalimiz neresidir? Normalimiz burasıdır. E, ışık azdan çoğa geçiyor. E, azdan çoğa geçerken ne yapacaktır? Mutlaka geçecek, kırılacak ve normale yaklaşacaktır. Yani bu adam ne yapacaktır? Normale yaklaşacaktır. Bu doğrultuda gidecektir. Dolayısıyla ışığın hiç kırılmadan gitseydi buraya gidebilirdi. Yani bir ve iki olamaz. Bunu eleyelim. Işık bu doğrultudan geldi. Şimdi geldi bu L ortamından dışarıdaki ortama geçecek. Yalnız geldiği yüzey nasıl bir yüzey? Küresel bir yüzey. E, küresel yüzey ise normal çizerken nereden çiziyoruz? Merkezden. E, zaten ışık merkez doğrultusundan geldiği için aslında ne yapmış oluyor ışığımız? Yüzeye dik gelmiş oluyor. E, yüzeye dik gelen ışık ne yapar? Hiç kırılmadan dosdoğru gider. Yani hangi yolu izleyecektir burada? üç yolunu izleyecektir. Altıncı sorumuz. Işık şekildeki yol izlediğine göre kırılma indisleri için ne söyleyebiliriz? Bakalım. Y'den Z'ye geçerken geldiği yüzey nasıl bir yüzey? Düz bir yüzey. E bu yüzeyin normali çizersen normalin özelliği yüzeyin ne olmasıdır? Dik olmasıdır. Dolayısıyla bizim yüzeyin normali bu. Işığımız ne yapıyor? Işığımız bu doğrultuda geliyor. Böyle gitmesi gerekirken geçince ne yapmış? Sıkışmış ve orada normale yaklaşmış. Normale yaklaşıyorsa demek ki daha yoğun bir ortama gelmiştir. Yani burası az yoğun ortamdır. Burası çok yoğun ortamdır. Yani kısacası Z'nin kırılma indisi Y'nin kırılma indisinden nedir? Büyüktür. Peki sonra Z ortamından dışarıdaki X ortamına çıkarken geldiği yüzey küresel bir yüzey. E ve merkezden geldiği için burası zaten yüzeye ne? Dik. E dik olduğu için ne yapmaz? Hiç kırılmadan dosdoğru gider. E hiç dik geldiği için zaten direkt geçeceğinden dolayı ben bu iki ortamın kırılma indisini kıyaslama şansım var mıdır? Yoktur. Belki çoktan azıdır, belki azdan çoğadır. Yani burada dışarıdaki Z ile X arasında, yani daha doğrusu X hakkında bir yorum ne yapamam? Yapamam. Dolayısıyla kırılma indisi arasındaki ilişkiyi söylerken ne diyeceğiz? Z'nin kırılma indisi Y'den büyüktür. E, X, X'i bilemeyiz. X hakkında yorum yapılamaz.
Yedinci sorumuz. Tam yansımalı prizmaları gönderilmiş. Yalnız camdan havaya geçişte sınır açısı kırk ikiymiş. Tam yansımalı diyor da bir ve ikincisi tam yansımalı prizma, üçüncüsü ise tam yansımalı prizma değil arkadaşlar. Niye? Çünkü tam yansımalı prizma olması için doksan kırk beş kırk beş açılarına sahip olması lazımdı. Bu sadece camdan yapılmış farklı bir prizma. Ve sınır açısının kaç derece olduğunu biliyoruz biz camdan havaya geçişte. kırk iki olduğunu biliyoruz. Buna göre ışınlar nasıl bir yol izler? Şimdi birinci ışığımız ne yapacak? Gelecek. E, havadan cama geçtiği için mutlaka ne yapacak? Geçecek. Geçerken normale yaklaşarak, sıkışarak geçecek. İşte normale ne kadar yaklaşırsa yaklaşsın asla normal üzerine gitmediği için şu açı doksandan büyük olacak. Şu açı o zaman kırk beşten küçük olacak. E burada normalle kesinlikle o zaman kırk beşten büyük bir açı yapacak. E sınır açısı kırk iki olduğu için kırk beşten büyük açıyla geldiği için tam yansıma yapacak. E sonra buraya yine aynı açıyla geldiği için ilk giriş durumuyla aynı açıyla geldiği için yine ne yapacak? Yine paralel olarak yüzeyi terk edecek. Yani bu nedir işte tam yansımalı prizmada hipotenüse paralel gelen ışın, alttan gelen ışın daha üstten çıkar. İşte üstten gelen ışın daha alttan çıkar ama aynı doğrultuda gitmesini sağlayan özelliktir. İkinci tam yansımalı prizmaya gelen ışık ne yapıyor? Dik geldiği için direkt geçecek. E burada kaç dereceyle gelecek? kırk beş dereceyle gelecek. E sınır açısı kırk iki olduğu için buradan ne yapacak? Tam yansıyacak. Yine kırk beşte geldiği için tam yansıyacak. E bu yüzeye nasıl gelmiş olacak? Dik gelmiş olacak. Dik geldiği için de ne yapacak? Dosdoğru çıkacak ve gidecek. Üçüncü ışığımız dik geldiği için direkt geçecek. Yalnız işte burada ne yapıyoruz? Direkt tam yansır demiyoruz. Çünkü bu tam yansıma prizma değil. İç açılı açılarda bakmak lazım. E burası doksan, burası altmış ise şu açı kaç derecedir? otuz derecedir. E burası otuz ise yüzeyin normalini çizersen bana her zaman normalle yapılan açı lazım. E normalle kaç derece yapıyor ışık? altmış. E sınır açısı kaç? kırk iki. Bu ne? altmış. E sınır açısından daha büyük. Demek ki ne yapacak? Tam yansıyacak. Ama nasıl tam yansıyacak? altmış ile gelen ne yapacak yine buradan? altmış ile gidecek. Yani şu açımız ne olacak? altmış olacak. E şu açımız ne olacak? Burası otuz olacak. E otuz ise doksan ise şurası kaç derecedir? altmış derecedir. Ama bize ne lazım her zaman? Normalle yaptığı açı lazım. E normalle yaptığı açıya bakarsak normalle yaptığı açı şu açı kaç derece olacak? otuz derece olacak. Sınır açısı kaçtı? kırk iki. E bu sınır açısından küçük açıyla geldiği için ne yapacak? O zaman çıkacak ve nasıl çıkacak? Normalden uzaklaşarak çıkacak. Yani bu üçüncü ışığımız da şöyle ne yapacaktır? Bir yol izleyecektir. X ortamıyla oluşturulan prizmaya gelen ışık şekildeki yolu izliyor. Yani ne yapıyor? Burada bir X ortamından yaptığı bir prizma var ve şekil birdeki yolu izlediğini göstererek sınır açısını vermeye çalışmış. Niye? Şimdi bakıyorum ışık buradan ne yapamamış? Havaya çıkamamış. E nereden nereye çıkamaz? Çoktan aza çıkamaz. Demek ki bu X prizması çok yoğun ortam. Dışarısı hava zaten az yoğun ortam. Peki tamam burada çoktan aza da girerken hocam nasıl direkt geçmiş? E demek ki farklı ortam olmasına rağmen direkt geçtiğine göre dik gelmiş. Yani demek ki bizim ışığımız bu yüzeye dik geliyor ki girişte hiç kırılmaya uğramıyor. Ama çıkışta ise ne yapıyor? İşte sınır açısıyla gelmiş, yüzeye paralel gitmiş. E burası doksan derece olacaksa şu açılarda kırk beş kırk beş verdiği için şu yüzeyle yaptığı açı kırk beştir. Ama bize ne lazım? Normalle yaptığı açı lazım. E normalini çizersem normalle kaç derecelik açı yapıyor? kırk beş. Tam kırk beşe gelen yüzeye ne yapmış? Paralel gitmiş. Yani birinci şekilde bana neyi anlatmak istiyor? Bu ortam için sınır açısının kırk beş derece olduğunu söylüyor.
Şimdi bu bilgiyi kullanarak ikinci aynı ışığın aynı prizmada farklı bir yerden gönderilmiş nasıl yol izlediğini bulacağız. Şimdi burası doksan, burası otuz ise şurası kaç derecedir? altmış derecedir. Işık dik geldiği için zaten direkt geçiyor. E burası doksan ise burası altmış ise şu açı kaç derecedir? otuz derecedir. Ama bize ne lazım? Bize normalle yaptığı açı lazım. E yüzeyin normalini çizersen normalin özelliği yüzeye ne olması gerekiyor? Normalin özelliği yüzeye dik olması gerekiyor. Normalimiz şu doğrultuda. E dik olacağı için burası otuz derece olduğu için şu normalle yaptığı açı kaç derecedir? altmış derecedir. Peki sınır açısı kaçtı? kırk beşti. E sınır açısı kırk beş olduğuna göre sınır açısından daha büyük açıyla geliyor. Ne yapacak? Demek ki geçemeyecek. Ne yapacak? Tam yansıma yapacak. Yani altmış ile gelen ne yapacak? Buradan altmışta geri yansıyacak. Yani hangi yolu izleyecektir? Bir yolunu izleyecektir ışığımız. Bu soruda demiş ki tek renkli I bir I iki ışınları şekildeki optik sistemlere gönderiliyor. Yansıma ve kırılmaya uğrayan ışınların hangileri kesişebilir? Şimdi birincisine bakalım arkadaşlar. I iki ışığımız nasıl? I iki ışığımız geliyor. Nereye geliyor? Tam merkeze dik geliyor. Dik geldiği için direkt ne yapacak? Geçecek. E geldiği yüzey yine küresel bir yüzey olduğu için ne yapacak? Dik gelmiş olacak. Merkezden geldiği için yüzeye dik gelecek. Dik geldiği için de ne yapacak? Direkt dosdoğru gidecek. Yani I iki ışığımız ne yapmaz? Hiç kırılmaya uğramaz. Peki I bire bakalım. I bir ne yapmış? Yine yüzeye dik gelmiş. Yüzeye dik gelen ışık ne yapacaktır? Direkt kırılmadan geçecektir ve buraya geldi. Şimdi ne yapacak arkadaşlar burada? E camdan havaya geçmeye, yani çok yoğundan az yoğuna geçmeye çalışıyor. Ama geldiği yüzey küresel bir yüzey. Normal çizersem normal nereden geçecek? Normal şu merkezden geçecek. Peki bu adam ne yapıyor? Normalde belli bir açı yapacak şekilde gidiyor. E ne yapabilir? Mesela geldiği açı o sınır açısından küçükse bu şöyle dost doğru gitmesi gereken normalden uzaklaşarak bu tarafa doğru gidebilir. Ve ne yapabilir? Bu iki ışık burada kesişebilir. Ha belki sınır açısıdır, yüzeye şöyle teğet geçip yine kesişebilir. Belki de tam yansıma yapıp şurada kesişebilir. Yani kesişebilir mi? Evet, bu I bir I iki ışığı kesişebilir. İkinci sisteme bakalım. İkinci sistemde I bir ışığı ne yapmış? Asal eksene paralel gelmiş. E paralel gelen ışığı ne yapar? Tümsek ayna dağıtır. Nasıl dağıtır? Odaktan geliyormuş gibi dağıtacak. Yani I bir ışığı ne yapacak? Aynen bu yöne doğru yansıyacak. Peki I iki ışığına baktım. I iki ışığı ise ne yapıyor? Odağa doğru geliyor. E odağa doğru giden de ne yapar? Paralel gider. O yüzden I iki ışığımız da ne yapacak? Paralel gidecek. E bu da odaktan geliyormuş gibi dağıtacak. Dolayısıyla bunlar kesişme şansı var mıdır? Hayır, yoktur. Üçüncüye baktık. Tam yansımalı prizmaya gelmiş. Camdan yapılmış tam yansımalı prizma. Dik geldiği için kırk beş dereceli geldi ve buradan ne yaptı? kırk beş dereceli yansıdı. I iki ışığı da dik geldiği için direkt buraya geldi ve bu da ne yaptı? Burada yansıdı. Şimdi bunlar çıkışta birbirine ne gidiyor? Paralel gidiyor. Yani birbirine kesişiyor mu? Kesişmiyor. Ama ben bu ışınları aynı anda gönderip göndermediğimi bilmediğim için şu ihtimal olabilir. Mesela I bir ışığını önceden göndermişimdir. I ikiyi biraz geç göndermişimdir. I bir girmiştir. Tam buradan çıkarken şu noktada ne yapmış olabilir? Kesişmiş olabilir. Yani bu ışık buradan buraya gelinceye kadar bu geç gönderildiği için bu ışık da buradan buraya gelip şurada kesişmiş olabilir. Ama büyük ihtimalle sorunun sormak istediği olay hani çıktıktan sonra doğrultuları kesişiyor mu veya çıkma hani kırılma ve yansımalardan sonra hani kesişiyor mu? Ki bunlar paralel gittiği için kesişmiyor kabul edeceğiz. Ama şurada kesişme ihtimalleri vardır.
Buraya bakacak olursak I bir çukur aynanın odağından geliyor. E, odaktan gelen ne yapar? Asal eksene paralel gider. I iki ışığı ne yapıyor? Asal eksene paralel geliyor. E, paralel gelen nereden geçer? Odaktan geçer. E, odaktan geçtikten sonra yansımadan sonra ne yapacaktır şurada? Bu iki ışık kesişecektir. Yani kesişenler ne olacaktır? bir ve dördüncü ışıklar olacaktır. Evet arkadaşlar, ders sorularımızı burada bitirdik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.